O küçük aklınla elimden kaçabileceğini mi sandın?
Garip bir Bala Hatun'u kaçırmakla, öldürmekle biter mi sanırsınız? Gazilerimizle, evliyalarımızla, ahyanlarımızla gelip bu diyarları İslam beldesi yapacağız.
Düşündüm de senin sağ halinin pek bir önemi yok.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Allahu Ekber! Bala Hatun, yaralısın.
İyiyim Boran Alp, İyiyim. Sağ olasın. Zamanında yetiştiniz. Ancak Helen kaçtı.
Uzaklara gidemez. Alpler seni obaya götürsün. Ben iz sürmeye devam edeceğim.
Olmaz. Prenses Adelfa Osman'ın emanetidir. Birlikte gideceğiz.
Eyvallah. Haydi! Haydi!